Birinin yükselmesi bir başkasını neden rahatsız eder? Cevabı bir yengeçte gizli olabilir. Bir yengeci sepete koyarsanız çıkabilir. Ama yanına bir tane daha koyarsanız ikisi de çıkamaz. Çünkü biri yukarı çıkarken diğeri onu aşağı çeker. Bu doğadaki bir refleks. Ama insanlar arasında da var. Psikolojide buna yengeç sepeti sendromu deniyor. Başkalarının yükselmesine tahammül edememek. Kavram ilk kez 1987'de Filipinli bir yazar tarafından yengeç sepeti zihniyeti olarak tanımlandı. Bugünse iş yerinden okula, aileden arkadaş çevresine kadar pek çok alanda karşımıza çıkıyor. 2023'te yapılan bir araştırmaya göre çalışanların %37'si gelişimlerinin önündeki en büyük engelin yine ekip arkadaşları olduğunu söylüyor. Özellikle yaratıcı girişimlerde sen yapamazsın cümlesi en sık karşılaşılan tepki. Kurumsal hayatta, okulda, evde bu sendrom özgüveni bastırıyor, başarı ihtimalini düşürüyor. Peki neden birinin başarısı diğerinin tehdidi gibi algılanıyor?
Hırs, özgüven düşüklüğü, kıskançlık, biraz bu aşırı hani rekabet ev içerisinde de olan bir şey. Bu sadece akademik kariyer ya da işle ilgili şeyler değil. Ve bunlar ev içerisinde de bazen insanlar arasında bir ilişki dinamiklerini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Aslında burada daha çok önemli olan bence herkesin kendi potansiyelini keşfetmesi ve hani o yengeç çıkabiliyor. Sizin de belki başka bir zamanda çıkma potansiyeliniz olabilir. Yani aynı sepetteki yengeçin biri çıkarken ötekisinin de çıkma potansiyeli ve çıkma zamanı farklı olabilir. Bunu kabullenerek aslında daha sağlıklı ilişkiler geliştirebiliriz.
Belki de fark etmeden hepimiz o sepetin içindeyiz. Peki yukarı mı çıkmaya çalışıyorsunuz yoksa aşağı çekenlerden biri misiniz?